Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yaratan, bizleri yaşatan, bizlere sayısızca rızık bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatu selamlar olsun. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde sizlerle nimetlerin kadrini bilmek, şükür çerçevesinde beraber olacağız. Cenab-ı Hak faydalanmayı bizlere nasip eylesin. Nimetlerin kadrini bilmek demişken, sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dağarcıklarımızda olduğunu zannettiğimiz şu hadisi şerifini zikretmeden geçemeyeceğim. Amr İbni Meymun radıyallahu anh, sevgili Peygamberimiz Efendimizin bir kişiye şöyle dediğini nakleder. Beş şey gelmeden evvel beş şeyin kıymetini bil. Ölümünden evvel hayatının kıymetini bil. Meşguliyetinden önce boş vaktinin kıymetini bil. Fakr-ı zaruretten önce zenginliğinin kıymetini bil. Yaşlılığından önce gençliğinin kıymetini bil. Hastalığından önce de sıhhatinin kıymetini bil. Burada sayılan, Efendimiz tarafından zikredilen bu beş şey bizim için birer nimettir. Şükür dediğimiz zaman verilen herhangi bir nimetten dolayı bu nimeti verene karşı söz, fiil ve kalp ile gösterilen saygı ve minnettarlığı anlıyoruz.
Söz ile şükür, nimeti vereni zikretmek, onu övmek, bu hususta lisan ile yani dil ile yapılabilecekleri yerine getirmektir. Fiili şükür, vücudun azalarını ve diğer nimetlerini Allah'ın rızası istikametinde kullanmaktır. Vücudun azalarını ibadete kullanmak, Allah'ın rızası istikametinde nimetlerini kullanmak tabirinden de imkanı ölçüsünde konumuna göre Allah'ın kullarını koruyup kollaması, varlığından ihtiyaç sahiplerini hissedar etmesi olarak da anlamamız mümkündür muhterem kardeşlerim. Kalp ile şükür, nimeti vereni tanımak ve onu tasdik etmektir. Cüneyd-i Bağdadi 7 yaşındayken dayısı Seri-i Sekati onu hacca götürür. Harem-i Şerif içerisinde gerçekleşen irfan sohbetleri esnasında şükür konusundan bahsedilir. Değerlendirme yapılırken Seri-i Sekati Cüneyd'e dönerek onun da konuşmasını ister. Cüneyd kısa bir süre düşündükten sonra şükür Allah Teala'nın lütfettiği nimetle ona asi olmamak ve nimeti masiyete yani günaha sermaye etmemektir şeklinde beyanda bulunmuş. Bu anlamda kemale eren kalpte şükür tabii olarak doğar. Böyle bir kalbin Rabbine muhabbeti artar. Ona şükretmekten aciz olduğunu idrak eder. Şükür, kulun Allah'a saygısını, edebini ifade eden, değerini yükselten bir haslettir. Şükür, dil ve kalp ile olursa eksik kalır. Tam bir şükür bunlara fiili de dahil etmekle olur. Allah'ın verdiği hayat, iman, rızık, sağlık gibi nimetleri insanın Allah'a şükretmesi içindir. Bizler bu fani dünyada birer misafir olarak bulunuyoruz. Gözümüzü çevirdiğimiz her yerde Allah'ın nimetlerini görüyoruz. Her lokmada onun ikramlarını tadıyoruz. Her nefeste onun bize bağışladığı hayatı yaşıyoruz. Biliyoruz ki bütün bunlar bizim içindir. Bir an için duralım ve birkaç saat içerisinde sahip olduğumuz nimetleri şöylece bir hatırlayalım. O nimetlerin her biriyle nasıl buluştuğumuzun muhasebesini bir yapalım.
O nimet toprağın derinliklerinden çıkan bir ağacın meyvesi ise Allah onu çeşitli aşamalardan geçirerek bizim için yaratmıştır. Bizim için hazırlamıştır. Eğer o bir damla su ise Allah onu okyanuslardan bulutlara çıkarmış, bulutlardan yeryüzüne bizim için indirmiştir. Eğer o bir ışık ise Allah onu uzayın derinliklerindeki güneş yoluyla bize göndermiştir. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Nahil suresinin 78. ayeti kerimesinde şöyle beyan buyuruyor. Sizler hiçbir şey bilmez bir durumdayken Allah sizi analarınızın karnından dışarı çıkardı. Şükredersiniz diye, şükredesiniz diye size kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Hakikatte Cenab-ı Hakk'ın kimsenin şükrüne ihtiyacı yoktur. Onun uluhiyeti, yüceliği, hakimiyeti herhangi birimizin şükrü veya küfrüyle ne bir derece yükselir ne de bir derece eksilir. O bizzat kendisi her şeye hakim ve her şeye kadirdir. Hz. Süleyman'ın dilinden Kur'an-ı Kerim'de şükreden ancak kendisi için şükretmiş olur. Nankörlük edene gelince o bilsin ki Rabbimin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur, kerem sahibidir. Ayeti kerimesi bu gerçeği ifade eder değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Fahri Kainat Efendimizin kendisine en küçük bir iyiliği dokunan kimselere bile ne kadar büyük bir şükran duygusu içerisinde bulunduğunu göstermesi bakımından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hassan bin Sabit'e, ey Hassan, bize cahiliye şiirlerinden Allah'ın okunmasına müsaade ettiği bir kaside okur musun diye buyurdu. O da Aşa'nın Alkame bin Ulase'yi hicvettiği bir şiirini okur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ey Hassan, bu şiiri benim meclisimde bir daha okumasan diye buyurur. O da, ya Resulallah, beni Kayser'in yanında olan bu müşriği hicvetmekten mi men ediyorsun diye söyleyince, ey Hassan, insanlara en çok teşekkür eden kimse aynı zamanda Allah'a en çok şükreden kimse olur. Kayser Ebu Sufyan'a beni sordu. O hakkında iyi şeyler söylemedi. Alkame'ye sorduğunda ise o benden güzel bir şekilde bahsetti diye buyurdu. Sevgili Peygamberimiz her hal ve hareketinde hamd ve şükür hali içerisinde bulunmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Onun bu halini bize anlatırken gece ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Ona niçin böyle senin geçmiş ve gelecek hataların bağışlanmıştır dediğimde şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, insan zenginlik ya da güç sahibi olduğunda umumiyetle azgınlığa ve zorbalaşmaya meyleder. Şükür bu anlamda koruyucu bir vasıftır. Nimetlerin elden çıkmasına sebep olabilecek aşırılıklar, zorbalıklar, nimetin sahibini veren hatırlanarak onun rızası doğrultusunda harcamaya yönelir. Kendilerine büyük makam, mülk ve hakimiyet verilen Hz. Davud ve Hz. Süleyman Aleyhisselam gibi peygamberlerin tevazu ve olgunluk örneklerinin temelinde bu yatar. Temeli bu inançtır. Karun'un hazin akıbeti de şükürsüzlüktendir. Kami Ahmet Çelebi bir şiirinde dem uranlar çok ama aşktan kami gibi, canı dilden aşıkullah olanlar 100.000'de bir demiştir. İnsanın sabır ve şükür başta olmak üzere güzel hasletleri kazanabilmesi için büyük bir mücahede ve büyük bir gayretin içerisinde olması lazımdır. Mevlana Hazretleri, senin nefis merkebin kaçmıştır. Onu mücahede kazığına bağla. O daha ne zamana kadar insanlık ve ibadet yükünü taşımaktan kaçacak? İster 20 yıllık dost olsun, ister 30 yıllık, isterse 200 yıllık. Ona sabır ve şükür yükünü yüklemek, ona bu yükü taşıtmak gerekir. Hiçbir günahkar başkasının günahını çekmedi. Hiç kimse ekmediğini biçmedi. Akla uygun olan da nimet verene şükretmektir. Eğer şükredilmezse ebedi olarak öfke kapısı açılır buyurmuştur. Abdullah bin Amr bin el-As Resulullah'tan şöyle işittim demiştir. Kimde iki haslet bulunursa Allah onu şükreden ve sabreden olarak yazar. Ama kimde o iki haslet bulunmazsa Allah onu sabreden, şükreden yazmaz. 1. Dinde kendisinden üstün olana bakıp ona uymak. 2. Dünyada kendisinden aşağıda olana bakıp Allah'ın kendisine verdiği üstünlüğe hamd etmek. İşte Allah bu insanı sabreden ve şükreden olarak yazar. Ama dinde kendinden aşağı olana ve dünyada kendisinden üstün olana bakan ve nimetlere üzüleni ise Allah şükreden ve sabreden yazmaz. Allah'ım, Seni anıp zikretmek, nimetlerine şükretmek, sana en güzel şekilde kulluk etmek için bana yardım eyle. Bu dua Efendimizin duası. Bu duayla sohbetimi sonlandırmak istiyorum. Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetlerine şükretmek, sana en güzel şekilde kulluk etmek için bize yardım eyle. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.